benim çocuklar. Ya bir siktirin gidin ya. Ne? Çocuklar. Zaten sen ne senin abi sen şeyin şah Hasan Ey Allah'ım. Hadi zekalı seni. Geçin kaç seni. Üç abi. Bak koskoca adam olmuşsun eşek gibisin hala Türkçeyi sökememişsin ama. Çıkar var mı abi? Ne çıkar lan? Küçücük çocuğa çıkar mı çıktı? Acı mıydı ha? Ha ha ha. <laughs> Zaten kolyanımdan müzikte gür. Dostum kubar sağır Çünkü tarifi hakete gerek var haranan rap elimdeki dumanlar Kameram haram harmana sabahlar Beyefendi gevelimden rap Dilim ekmek gibi tek tek lütfen pili bitmez Beni bitmek ne bilmem bile pek Ben tek rap sevmem hiphop bir taksım Beşi taktım ben bırakın beni fark attım Tripat bana küs para fark etmem seni baklar Patavatsız madafaktır hop dur bakalım delikanlı Medeni bir, bir diyalog kuralım yok tabi top 20'de bir numara kaldır ben talihleri kaplı görek kuklu sörü taklit yap Sigaramı yak sigaramı söndür sonra böyle mi davranmalı Valla her gün Aynı muhabbet para var mı sigaramı lazım Arabanın koltukları deri beyler yanması lazım Manitana bakması lazım kalkanı tartıp yola çıkmalı kazım Rap kocaman bile vazım tepkini koy sert ol Nament ol sabret kendini kaybetme Kalı bana bak diyorum buna kız Afraksiyon olsun maksat bana yapşan dersine git Donnik kursa alaman hep söyleme lütfen kız Volümünü cımbız kullan mikrofonu bıraktım Dızlan kal gitmeyi kırın ölsün evdekine çöksün <laughs> Yeah, yeah, yeah. Çiçekler açtı yeah. Güllerim bu bahçe bek bebeklerim Sırahtı pek verebilirim ne güneşe Sert ikametim şikayetim mi var lan Mesafe yok bir gel lan Love you bitch'e sabı sevgin hep ret aynı Çiçekler açtı yeah. Güllerim bu bahçe bek bebeklerim Sırahtı pek verebilirim ne güneşe Sert ikametim şikayetim mi var lan Mesafe yok bir gel lan Love you Sağda sevgi nefret aynı anda Hele bi siktir git dilimine be Üstüme gelmesene Bambuk stilin ve deneyleri kıvırıp göte benzetmenler Fake MC, fake MC, pat ekim Tv tipi rengarenk emsiyler hepsi Birbiri gibi tek emsi benim hep bana para verdiğimi kahretsin Hey ho get burada sen sen dedek yok Kuralı yok bi nedeni yok bi seveni sayanı paranın cebine Sokşi tafti fokçu foktu rapin üçüncü kalite Foktu lokumu yutta çilini kafa değil bari takılıp yok Yüzüme bak gözünü çekme gözlerimden aciz Başını kaldır havaya bak bir bana kimin ben abisi Hemen sen hatırası hem de cebası Nefesi yetmez açılıp 12 kanalı kelime kelime yapılır Yoluna yak bu zaman ki kart efendi part 16 bölü 2 Bu mart atıldın temeli mazisi Duvarda kan biraz da can duvarda yansa canla yalnız akıcı kan Damardan akacak kavlayan sikik suratlı bak Oha şey bu ne yaptın oğlum ne ağzımdan oğlum Hayvan bir daha olmasın güzel güzel <gülüyor> Eyvallah <gülüyor> Bebeklerin silahlı fıkh ve rap dilimle Güneşin tersi kâmesim, şikayetim mi var lan? Nesafı yok bi' gel lan Love you bitch, hesabı, sevgi, nefret aynı anda Gün açtı, güllerim bu bahçe Bek bebeklerin silahlı fıkh ve rap dilimle Güneşin tersi kâmesim, şikayetim mi var lan? Nesafı yok bi' gel lan Love you bitch, hesabı, sevgi, nefret aynı anda Heey, sen kimle dans ettiğini sanıyorsan Tırt ağzım, bugün ayın kaçıydı? <laughs> bugün ayın kaçıydı? Neyse Benimle dans edemezsin buraları benim <laughs> Peace